Hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değildir aşkım. Jingle pussy, jingle pussy, jingle pussy back. Jingle pussy, jingle pussy, jingle pussy back. Oh, jingle pussy, jingle pussy, jingle pussy back. Jingle pussy, jingle pussy, jingle pussy back. Oh. Girl. Ye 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 ye. Ay, her neyse şaka yapıyorum. Bu kadar da mallık fazla. <laughs> Mallığın da bir dozu var yani. Tamam anladık, bu kanaldayız. YouTube kanalındayız. Anladık, Mika Raun'un kanalındayız ama bu, bu buranın mallığının da bir derecesi var. Hello, hello, hello girl. Aşkom kanalıma hoş geldiniz. İnşallah arkadaki ağaç gözünüzü almıyordur. Yani yılbaşı yılbaşı özel bölümde arkada ağaç koyma fikri beni derinden aldı. <laughs> Yani arkaya, arkaya koymamışım Allah'tan. Dedim ki yani bazen dedim yılbaşı özel bölüm çekiyorum, gideyim ağacımın önünde çekeyim. Şimdi biliyorsunuz sizinle tartıştığımız bir konu vardı, basit arka plan. Şu anki hiç basit gözükmüyor, salonumda bir yer. Bugün yılbaşı özel bir bölüm çekiyoruz. Ee, bu yılbaşı videosu olacak yani aşkım. Aslında şu anki videoda tüm yıl boyunca YouTube kanalında ne yaptıysam onları karman çorman yapıp bir video hazırlamak istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Bu videoda kızlar soruyor var. Sizin yediğiniz boklar var. Benim yediğim boklar var. Cümle alemi yediği bok var. Yani bu videonun içinde bokumuzda oynayacağız. Ee, her videoda biliyorsunuz ki noodle zıkkımlandım, çekirdek zıkkımlandım. Yani yakında rak yiyeceğim diye kendimden çok korkuyorum. <laughs> Bir yemediğim o kaldı. <laughs> Cidden bir o yemediğim o kaldı bu kanalda. O yüzden aşkım hiç yemediğimiz bir şey var, unutmuşuz. Yılbaşında gayet çok tercih ettiğimiz. Ayşom e, her şeyi yemiştik. Artık ben Ayşom demeye başladım farkına. <laughs> Allah çarpsın aşkom derken diyorum ki Ayşom. Bana mı öyle geliyor yoksa öyle mi? Neyse aşkım, her şeyi yediğimdik, bir bunu yemedik. Mısır patlattım kendime. Yani yılbaşına tercih ediyoruz. Cidden yılbaşına özel bir bölüm olmasını istiyorum bunu.
Tabii rujuma değmesin. Bunu öğlen patlattım. Biraz bayatlamış. <laughs> Biraz zor yeniyor ama olsun. Öncelikle aşkım ben Instagram'dan size dedim ki yılbaşında planlarınız ne? İşte tuhaf bir planınız var mı? İşte ailenize yalan söylediğiniz bir plan var mı falan filan. Birkaç kişi yazmış ki işte kötü örnek oluyorsun, işte aile konusuna girme. Ya ben ne dedim aşkım, ne dedim? Feriştahım dedim, ne dedim anladın mı? Allah aşkına yılbaşında aile, bunu yazanlar yılbaşında ailelerine yalan söyleyen kişiler değilse ben bir şey bilmiyorum. Herkes ailesine yalan söyler. Bu, bu, bunu herkes yapar, anladın mı? Herkes, konu ne olursa olsun ailene yalan söylersin. Basit, büyük veya küçük. Herkes yalancı aşkım. Ben de öyleyim. <laughs> Ben, ama ben öyle değilim. Ben aileme hiç yalan söylemem yani. İnşallah açacağım. Zıkkım olsun senin. Rezil. Eskiden tırnağımla burayı açamıyordum ya, dişimle açıyordum. Şimdi öyle bir şey yapamıyorum. <laughs> Biliyorsunuz bazı küçük operasyon. <laughs> Ay delireceğim. Şu an delirmek üzereyim ya. Asla açılmıyor. Yere fırlatmama az kaldı. Patlatacağım şimdi. Ay bir kere ne oldu biliyor musunuz? Konuya girmeden önce bir gün böyle okuldayım yine, tırnaklarım uzun açtı. O zamanlar daha dişimle bir şeyler açmayı keşfetmiş değilim. Dedim ki <laughs> kolayı böyle uğraştım uğraştım salladım elimde, gittim okula. Sıranın üstünde makas gördüm. Makası bir soktum, kola havada uçuyor uçuyor, sınıfım var. <laughs> Kola havada patladı, şimdi bütün sınıfın üzerine geldi. Bombalanma korkusu yaşattım. Millet neye uğradığını şaşırdı. Bir baktım bağırıyorlar. Dedim yangın şeyine basın. Kola patladı diye yangın alarmına basın. Aşağıda dedim tatbikat yapın, inin aşağı bahçede toplanın, Allah belanızı versin. <laughs> Ne abarttınız, bir kola patladı. Bana diyorlar ki ay ne yaptı, ne oluyor? Ay neyse, nefret ediyordum okuldan. Yine nefretim tazelendi şu an. Nerede makas, yok mu? Dur bakayım. Aa, ben buldum, ben neyle? <laughs> Neyle açacağımı biliyorum. Hava vereyim belki açılır. Açılmadı. Ay neyse arkadaşlar, makyajımı biraz sabitleyeyim. Sprey sıkmıştım. <laughs> Makyajımı bununla sabitliyorum. <laughs> Beni hatırlıyor musunuz? Yelpaze tutuyordum, sonra yelpaze yeniliyordum. Artık ama mükemmel yapıyor bu arada baba. Baksana aşkım. Fırtına yani resmen. Aklıma bir şey geliyor, acaba buna içimize... <laughs> İçimize hava versek acaba içimiz ferahlar mı? Ay protezim kırılırsa vallahi canım çıkar ha. Sakın. Yapma. Yapma.
Bir girelim bakalım siz neler demişsiniz. Size sormuştum. Önce sizin dediklerinizle bir başlayayım. Bir siz bir ben. Bir kızlar soruyor. Büyük combo yapacağız bu videoda. <laughs> Ay ben dedim ki açtım dedim işte yılbaşında yaptığınız böyle tuhaf planlar, ailenize yalan söyleyecek şeyleriniz var mı? Biri yazmış ki yok ama feyz almaya geldim. <laughs> Evet işte bu yüzden varım. Öğrenci evinde oturma, yurttayım. Öteki demiş ki ailemleyim aşko. Heyecan sıfır. Ay biri yazmış ki vallahi elimde olsa sevgilimle buralardan gitmeyi planlıyorum ama işte beni bıraktı pislik. <laughs> Ben de devamında bekliyorum ki ailem bir şey yapıyor falan filan ama çocuk yok ortada. Gece evden kaçacağım. İlk kez çok heyecanlıyım. <laughs> Sevgilim de evde yalnız olacak, artık neler olur bilmem. Ya birincisi ya aşkım bilemiyorum yani. Yılbaşı gecesi verilir mi? <laughs> Ay bunu kızlar soruyor da sormuşlardı. Allah çarpsın yılbaşı gecesi değil pardon. Yılbaşı gecesi verilir mi? Bugün gördüm. Baktım dedim ki YouTube'da kızlar soruyor okuyayım ne var ne yok. Bundan önce de bu video, eski kızlar soruyor videolarımın birinde var aşkım. Ararsanız bulursunuz. Biri yazmış ki Kadir gecesinde verilir mi? Günah mı? Ya Allah belanı versin ya. <laughs> Ay şimdi bir de yazmış ki yılbaşı gecesi verilir mi? Yok aşkım yılbaşı gecesi ama Kadir gecesi verilir. <laughs> Ya cidden bu nasıl bir şey? Bak o soran belki dalga geçip sordu kızlar soruyor ama aşağıda ciddiye alıp o kadar çok cevaplayan vardı ki. İşte yok verilir, evliyseniz ver, bilmem ne. Ya bak şimdi bazıları var ya beni delirtecek. Aşkı çok tuhaf, alkolü dayayıp sızacağım ama sızmadan önce Sex on the Beach. Ya ama bunu yazan on iki yaşında bir kız. Ya ay bu benim. <laughs> Ben de ne yapıyordum biliyor musunuz aşkım? O zamanlar ortaokuldayız. Bak altıncı sınıftayız falan. Arkadaşım var bana diyor ki okuldayız. Ay şimdi yılbaşında ne yapacaksın falan. Kendi tabii Justin Bieber hayranları. <laughs> O zamanlar One Direction falan dinliyoruz. Bana diyor ki ay şimdi ne yapacaksın, ben böyle yapıyorum. Ya sevgilimle beraberim aşkım, ailemle, ailemle konuştum falan. Sevgilim gelecek, onunla bir şeyler yapıp çıkacağız. Belki bir konsere gideriz. Ya Allah aşkına ben mesela böyle yalanlar çok söylüyordum altıncı sınıfta falan. Ya arkadaşlarım ya çok salaklardı ya da inanıyormuş gibi yapıyorlar. altıncı sınıfta ulan götür okula. Sen kimsin? <laughs> altıncı sınıfta neyin yılbaşı eğlencesi salak. Arkadaşım diyor ki kanka içeceğiz biz bugün. <laughs> Ama evde böyleyim, annemlere bakıyorum. <laughs> Evde Hadise dinliyorum ama. <laughs> O Ses Türkiye izliyorum evde oturmuş. Mesela ailesine bu arada yalan söyle... Ay...
Ay ben tövbe tövbe. Bir ablamız yazmış ki çocukları uyusun kocamla yiyişeceğiz. Aşkım Allah nasip ederse. <laughs> Ay bunu hep merak etmişimdir. Evli olup çocuklarım varken onlara yakalanmadan beraber olma olayını. Mesela ben, ben hiç doğrudan doğru annemle babamdan bu hissi almadım biliyor musun? Yani hani olur ya bazı çocuklar bizim sınıfta mesela çok anlatıyorlardı annemle babamı yakaladım falan. Mesela ben de hiç olmadı öyle bir şey. Hissetmedim bile öyle bir şey. Hiç annemle babamı o halde şey ol görmedim. Ama bizim sınıfta kız diyordu ki bir kız vardı, B ile başladı ismi. Hiç de sevmem, Allah belasını versin şu an. Hiç hoşlanmıyorum. Hem kendisinden hem de aile başlayan yakın arkadaşından. İkisini de görsem yüzlerinde yürüyeceğim o derece. Tabii yine de Allah gönüllerine göre versin. <laughs> Kız diyor ki bize oturduk sınıfta anlatıyor. İşte diyor ben de annemle babamla önce kalktım diyor, oda diyor bütün her yer karanlıktı. <laughs> İçeriye gittim diyor, su alacaktım bir baktım diyor annem. <laughs> Babam diyor annemi diyor böyle sarmamış üstünde diyor. Böyle neye uğradığımı şaşırdım baktım diyor. Baba diyor anneme ne yapıyorsun? <laughs> Ya açtım baban anneni şey yapıyor şey annen korkmuş anneni teselli ediyor. <laughs> Annene karabasan gelmiş annene bir basmışlar baban kurtar. <laughs> Ay delireceğim. Bir de gelmiş peki ya bir şey söyleyeceğim. Hadi annem baban öyle öyle pı, pa, kaltak. <laughs> Niye gelip bize bunu anlatıyorsun? Ha? Ayıp değil mi? Sonra ben senin anneni gördüğümde bu benim aklıma gelecek. Onu falan hayal edeceğim. Utanmıyor musun? Ya tabii bana sorarsanız sen hiç ailene yalan söyledin mi? Evet söyledim aşkım. Geçen yılbaşı dört üç kişi, benle beraber dört kişiydik. Tanımadığım üç kişiyle beraber geçirmiştim. Tanımadığım derken son bir haftada tanıdığım ve bir anda beraber bir şeyler yapalımdı. İğrençti, rezillikti. Çok kötü şeyler oldu. Yani videoları var bende kayıtlı. O zamanlarda tanışma dönemimizdi ya, ben her şeyi videoladığım için demiştim ki telefonu kuralım bir köşeye, bütün yılbaşı gecemizi çeksin. Sabah kalkıp hepimiz izlediğimde benim ya kendime cidden bir gün o gün demişim Allah benim belamı versin diye. Öyle kötü şeyler olmuştu ki çok ciddiyim bak, şaka yapmıyorum. <gasps> Ondan önceki yılbaşında da iki bin on dokuzda mı girilecekti? Hayır, iki bin iki bin yirmiye girerken aynen. iki bin yirmiye girerken de sevgilimle beraberdik. İşte o zaman annemlere yalan söylemiştim, arkadaşlarımlayım veya anneme diyorum ki ya anne diyorum çok kalabalığız yani nasıl nasıl ayak uyduracağım, hiç kalabalık insanlarla bir gece beraber kalmadım falan. Anneme hikaye yazıyorum valiz hazırlarken. <laughs> Ama teke tekiz böyle o şov şov. <laughs> Okay, annem beni aramıyor. Alo Mika diyor işte annem beni aradı aşko. <laughs> Sevgilimle beraber oturuyoruz. Hatta o akşam Bohemian Rhapsody izlemiştik hatırlıyorum. Bana diyor ki işte Mika ne oldu, alışabildin mi ee, işte arkadaşlarına falan kalabalıksınız işte. Annem benim kalabalıklarla uyuyamadım biliyordu, söylemiştim. Böyle yapıyorum sevgilim yanımda. Ya evet anne alıştık çok şükür, bizim e, Deryaların bir odası daha varmış. Orada iki arkadaşımla beraber. <laughs> Ama o an böyle şak şak şak. <laughs> O an ben benim ah ah. O anneme diyorum ki anne diyorum daraldım burası çok böyle böyleyim ama ben. Ah ah anne diyor ki ne oluyor, ben böyleyim ama ya anne burası çok kalabalık daraldım. <laughs> Ay tabii tabii. Ay burayı ben hiç ilk açtığımda ne görmüştüm biliyor musun? Sabah bunu sordum aşkı, girdim. İlk başta olan şey şuydu. Aileme yalan söyleyeceğim. Orası kadar normaldi. Ben sanıyorum ki aileme yalan söyleyeceğim, sevgilime kaçacağım. Aileme yalan söyleyeceğim, sevgilime yalan söyleyeceğim, biriyle takılacağım. <laughs> Ay inanamıyorum. Bak bunu hiç yapmadım. Bu ablamız ikili combo giriyor. Ay helal olsun aşkım. Gerçek bir Mika Raun izleyicisisin. Mesela benim bir arkadaşım var. Geçen yılbaşını <clears throat> boşandığı eşiyle beraber geçirdi. Şöyle oluyor. Boşanıyorlar. İşte yılbaşında yine konuşmaya başlıyorlar falan. Bir yıl boşanmış kalıyorlar. Yılbaşı gecesi yeniden belki evleniriz, birbirimizi yeniden severiz diye deniyorlar. Ya Allah aşkına salak mısınız ya? Nasıl iğrenç bir zamanlama. Yılbaşında niye böyle bir şey denersin? Çok tehlikeli. Aşkım ne oldu diyorum, olmadı diyor. <laughs> Salak zaten. Evlenmişsin olmamış, boşanmışsın olmamış, daha ne olabilir? Biri daha demiş Mika senin varsa sen de biz sana uyalım. Ya aşkım sizi çok seviyorum. Eski nişanlıma mesaj atmak istiyorum. Yeni yılda döner mi acaba? Ya aşkım. Bence duvara böyle bir bıçak at. O bıçak duvardan seksin sana dönsün. <laughs> Sen o zaman hakkını bulacaksın. O zaman ağırlanacaksın sen yani. <laughs> Eski sevgiliden daha ne bu, yeter bir salın şunları ya, gidin yenisini bulun. Arkadaşımın ailesi şehir dışına gitti. Arkadaşımla kalacağım deyip kulübe gideceğim. Ya yılbaşında kulübe gitme olayı ben böyle şey düşünüyorum. Bu arada benim şu an bu yılbaşındaki planım şu olacak aşkım. İki arkadaşımla beraber olacağım. İlk önce işte yemekler yapacağız, evde oturacağız mı oturacağız belli bir saate kadar. on iki bire kadar işte yılbaşını evde geçireceğiz. Birden sonra hazırlanıp kulübe ineceğiz. <laughs> Çünkü on ikiye cidden club'da girmek çok iğrenç bir şey. Bir, hele İstanbul'daki club'lar o an o kadar iğrenç ve varoşik oluyor ki. Özellikle Şişli, işte bu, işte o Nişantaşı full o taraf, Taksimler mesela bütün club'lar iğrenç oluyor. Na kesin o gece biz oraya gider dayak yeriz. Bak gör. Çünkü ben hiç bu arada yılbaşını club'da geçirmedim. Bu sene ilk defa işte on ikiden sonralı olacak. Benim arkadaşım geçirmişti. Kız locada oturuyor diye aşağıda oturanlar gıcık olmuşlar. Bak yılbaşı gecesi içmişler. Kız tuvalete giderken kızı dövmüşler. <laughs> Kız tuvalete giderken dayak yemiş ya. Kız anlatıyor, diyor ki aşkım bir baktım da arkadan bir saçım çekiyor, bir tokat atıyor. <laughs> Dedim aşkım çığlık atsan, diyor ki nereye çığlık atayım, son ses müzik, herkes delirmiş. Dedim aşkım yediğin dayakla kaldın o zaman. Yılbaşı günü kuzenlere gidip birlikte teyzemi bayıltacağız gazlı bezle. Sonra kuzenle kolimize gideceğiz. Ya Allah aşkına aşkım sen çok arka sokaklar izliyorsun. <laughs> Bu ne? Ay yok aşkım, gazlı bezle bayıltma ya. Direkt e, çaydanlıkla tavayla vur kadının belinde sandalye kır, bayılır zaten. <laughs> Mesela ben hiç hayatımda gazlı bezle bayıltılmadım. Ama keşke bir kere bayıltılsam. <laughs> Yani böyle şey görmüşüm ben güle güle bayıldım. <laughs> Gazlı bezle bayıltmaya geçtim. Normalde de bayıltılmadım zaten. Dayak yer, dayak atıla atıla bayıltılacağım diyeceğim şimdi. Ay şimdi hiç bayıltılmadım ama mesela bir kere deneyimlemek istiyorum gazlı bezle bayılma olayını. Bana sanki numara yapıyorlarmış gibi geliyor. Nasıl bir bezi ağzına dayayınca bayılıyorlar ki aniden? Böyle mesela görüyorum filmlerde geliyor beni böyle. Ah. Bir dur bir iki bir, bir çırpın bir şey yap. Ay ne oldu biliyor musunuz? Bir de en kötü şey yılbaşında toplu taşıma kullanmak aşko. Ee, bu arkadaşlarımla yapacağım yılbaşında gece işte dışarıya çıkalım falan dedik. Dedim çıkalım ve inanılmaz trafik vardı. Bir şey unutmuştuk. Neyi unuttuk? Yani alkol bir şey, bir içecek unuttuk. Dedik gidip alalım. <clears throat> İşte metrobüse binelim dedi. Bindik metrobüse aşko. Size yemin ediyorum. Allah çarpsın bir bana metrobüste parmak attı. <laughs> Bak yemin ediyorum abartıyorsam Allah belamı versin. Yine böyle short sivit yapmıştım. Kışta ama ben onu çok yaparım bu arada. Sivit altım şeyde parmak hissettim. Bir böyle şak diye bana bir tane geçirdi aşko. Arkadaşıma diyorum ki aşkım bir bana parmak attı diyorum. Diyor ki aşkım sus diyor, güldürme beni. <laughs> Aşkım diyorum biri bana parmak attı parmak. Neye gülüyorsun salak, çığlık atsana bir şey yap, beni kurtar, korkuyorum. <laughs> Niye bu kadar gerizekalıyım arkadaşlarım ya? Aşko sen bize öner yılbaşına tehlikeli ne yapabiliriz? Birincisi yani yılbaşına zaten böyle şey diyormuşum, ailenize yalan söyleyin, kaçın, bir şeyler yapın ekstra. <laughs> Ama cidden böyle e, heyecanlı şeyler yaşamak bence güzel bu arada. Tüm yılın heyecanlı geçecek. <laughs> Yani acılı geçirirsen acılı da geçecek aşkım. <laughs> O yüzden dikkat et, acı verici şeyler yapma. Benim bir arkadaşım var, diyor ki aşkım <laughs> iyi dinleyin ama bak şimdi. Diyor ki aşkım tam on ikiye girerken ne yaptınız? İşte diyor, tam on ikiye girerken diyor şey yaptık diyor, anladınız. E aşkım diyor işte çok acılıydı bilmem ne diyor. Sonra ne oldu diyor ki içinde uyumuşum. Ben böyleyim ama. Bunu gittim <laughs> bizim Hilal'e söyledim. Hilal diyor ki ya sus ya, yalan söylüyor. <laughs> O diyor abartıyor, içinde nasıl uyumuş diyor. <laughs> Dedim ben şimdi bu yapar, ben bundan beklerim. Mesela sizden bunlar vermiş. Ya bir de gidelim bir kızlar soruyor da neler vermiş. Ay bundan çok iyi şeyler çıkacağına eminim bu arada. Başına dur bakayım. Yılbaşı gecesi. Ben benim yılbaşı gecesi. <laughs> Ya şaka yapıyorsun. <laughs> Ay yazmış ki bak kızlar soruya sorulan soruya bak. Yılbaşı gecesi sevgiliyle ne yapılır? Yılbaşı gecesi sevgiliyle beraber aşkım. <laughs> Tövbe tövbe. Hatim indirilir, ne yapılacak? Merhaba arkadaşlar, bana yardımcı olursanız çok sevineceğim. Erkek arkadaşım şu anda asker, Aralık ayının ortalarına doğru gelecek. Yılbaşına birlikte yapabiliriz. Yılbaşında sevgiliyle nereye gidilir? Google'da çok aradım bu sorunun cevabını fakat bulamadım. İstediğim gibi bir şeyler, hem onun buraya gelmesi, kavuşma heyecanı var içimde. Aşkım. Bak vallahi dur, neymiş senin adın? Yani Hiranur aşkım dikkat et bak, askerden geliyor yılbaşı gecesi, ikiniz tek. Yemin ediyorum sabah acilde uyanırsın. <laughs> Spagetti yazmış ki işte yılbaşına güzel bir mekana git, klaba gitme çok kalabalık oluyor falan filan anlatmış, oraya buraya git. En sonunda da yazmış ki evdekilere de arkadaşımlar, arkadaşlarımla gezeceğim de. Aa, ya bu bizim aklımıza hiç gelmedi. <laughs> Aa spagetti aşkım sen şaka yapıyorsun. Ay bak bak sen şerefsiz demiş ki eğer arkadaşını falan isterlerse telefona yan masadan falan bir kız bir kıza konuşması için rica edebilirsin. <laughs> Ne diyeceksin anladın mı? Ben o zaman sanırım aşkım annemlere yalan söyledim sevgilimle oynaşacağım diye. Bir telefonla konuşur musun anneme? Millet o kadar klişe şeyler söylemiş ki şömine başında şarap iç. Bilmem ne. Ay yok mu bir kış mükiş yazanlar ya? Yok mu bir kendini patlatmakla deli? <laughs> Yok mu böyle güzel şeyler? Nerede ya? Bizim insanımıza ne oldu? <laughs> Ne yapılır? Abdest alınır. Aynı ortamda olmaya gerek yok. Telefon açılır, konuşulur, birlikte dua edilir. Ve tam on ikiye iki kala Allah rızası için birlikte namaz kılınır. Öyle yani yeni yıla giriş yapılır. Ne güzel değil mi? Ne sevim, ne sevap, ne kutsal, ne cici. <laughs> Ay bu ne ya? O ne alaka? Ay inanamıyorum, iğrençsiniz. Ay bunu cidden sormuş olamazsınız. Ay inanamıyorum aşkım. Yılbaşı gecesi sevgilimin gelmesini al, al, alacağım, tavsiye verin. Al, bak yalan söylüyorsam Allah belamı versin. <laughs> Arkadaşlar daha önce deneyimlerim oldu bu sevgilimle. Yaklaşık iki yıldır birlikteyiz. Her şey mükemmel gidiyor. Öğrenciyiz. İkimiz de şimdi bir yıldır sürtündük. <laughs> Ona yaptı, delirttim. Birkaç sefer vazgeçtim, kendimi frenledim ama sevgilim artık kadın olmak istiyorum dedi. O ne demek? <laughs> Nasıl yani, sevgili erkek mi? <laughs> Ay ne alaka? Vazgeçtim, kendimi frenledim. Biz de yılbaşı gecesi plan yaptık. Manası olsun ilişkinin diye. Abi nasıl bir manası? Gidiyor arkadaş öyle. Ya benimki de benim yılbaşı gecesi. <laughs> Kutluyorlar her sene patladığım gün. <laughs> Ay hiç unutmazsınız aşkım. Plan yaptık, dur bakayım. Ay iğrenç. Her şeyi yazmış ki beni.
Neler atlattığımı şurada okuyamıyorum. Allah çarpsın benim gibi edepsiz bir insan bile şu an yerin dibine girdi. <laughs> Biri yazmış ki sevgilin kaşınıyor bu kız gerizekalı, bak bence yapma, adam, adamlığını ortaya koy. <laughs> A- anamın ruhunu ortaya koyuyorum. <laughs> Yılbaşı gecesi kendimi falan. <laughs> Yılbaşı gecesi şampanya değil ben patlayacağım arkadaşlar. Delirmek üzereyim. Biri demiş ki zaten istekliyse hiçbir şey acımaz. O ne demek? Biri yazmış ki bir tane erkek bir anlık bir acı olacak ama zevkten anlamaz bile, yeter ki ona. Aşağıya da biri yazmış ki kulak mı deldiriyorsun ne bir anlık acısı yaptığında hiçbir bok anlamıyorum. <laughs> Çok doğru. Allah çarpsın verdiği örnek beni yerle bir etti. Diyor ki kulak mı deldiriyorsun? Yılbaşı gecesi donlarınız hazır mı? Kızlar soruyor. <laughs> Ay benim bir arkadaşımla geçen motorda geliyoruz, bana soruyor onu. Diyor ki yılbaşı günü için diyor bir plan, bir, bir şey yapmak istemez misin? Bir hareket diyor. Pence diyor çok güzel iç çamaşırları <laughs> var. Dedim Allah belanı versin. Geçen Pence'ye girdik Volkan'la ve ufak tefek bir şeyler çorap var falan diye. Böyle yıldızın içinden kırmızı kilot fırlıyor bilmem ne. Ya ne gerek var, anladın mı? Biri yazmış ki yılbaşı gecesi diye önünüze geleni düdükletmeyin kızlar rica ediyorum. <laughs> Yani bak şimdi göstermezsek derler yalan söylüyorsun. Mesela geçenlerde bir influencer gördüm aşağı, işte diyor ki yılbaşı alışverişinde şunu alın bunu alın, don da gösteriyor story'de. Volkan'a attım hatta. <laughs> Bir don almışlar, şimdi böyle bir don yok. Don nasıl bir şey biliyor musunuz? Kilot yani. Böyle tamamen çiçeklerden örülmüş, penteden almış. Ama yani böyle bir şey, ay keşke şu yana koyabilsem yani, gördüm dedim ki midem bulandı. <laughs> O an hayal ettim onun o kokusunda onu. Cidden çok kötü, niye öyle şeyler giyiyorsunuz? Yani böyle ama nasıl bir şey biliyor musun? Sanki pusisi örümcek ağına düşmüş gibi gözükecek yani onu giyince. Aradan göreceksin. <laughs> Böyle mi? Ya şimdi seçemiyorum ne tarafında. <laughs> Ay biri demiş ki yeni yıla nasıl girersen öyle geçermiş yeni yıl. Sen yılbaşına kendine girersen iki bin on dokuzda sürekli... <laughs> Bu cidden, bu cidden aşkım. Bu gerçek bir matematiksel zeka bu arada. Bunu soran demiş ki ben düşünüyorum yılbaşında işte yapmayı, ne düşünüyorsun falan. Bir de yazmış altına gel girelim o zaman beraber. <laughs> Ay yazmış ki engellerim olmazsa vere vere gireceğim iki bin on sekiz. <laughs> Anyways aşkım, umarım videoda eğlenmişsinizdir yani. Yüzünüz gülmüştür diye düşünüyorum. Yılbaşı videosu böyleydi. Birçok şeye değindik diye düşünüyorum yani. İç çamaşır değinildi, değinildi. Yalan söylemeye değinildi. E daha ne olsun? <laughs> E daha ne olsun aşkım, bir şeytanı çağırmamışız video. <laughs> Ama zaten gel. Ama zaten burada. <laughs> Ay her neyse, just kidding arkadaşlar, şaka yapıyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsınız diye düşünüyorum. Beğenin. Abone de olun. Şu abonelik olayı zaten canımı sıkıyor. Bir aboneye bir basın. İzleyip izleyip gidiyorsunuz. Ben anlamadım bu işi. Umarım yeni yılınız güzel geçer. Mutlu olursunuz. Yani gönlünüz nasıl öyle bir yıl yaşamanızı diliyorum. Ki öyle de olacağına eminim. E, hayatın sırrı biliyorsunuz ki dilinizden ve düşüncelerinizden geçenlere dikkat etmektir. Ne istediğine, e, neyi hedeflediğine dikkat et aşkım. Ne istiyorsan kendin başarabilirsin diye düşünüyorum. Çünkü senin içinde bu ruh var. <laughs> Ay demek istediğim şu yani. Sen evrene ne enerji verirsen zaten o sana onu verecektir. Öyle yani aşkım. Allah ne muradınız varsa versin. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bye.